Hazırlıklar yapılmış. Polis noktaları, tomalar, her şeyin için planlama yapılmış. Ve en son mahkeme kararı vermiş. Ya bir parça utanmanız varsa mahkeme kararı verdikten sonra bazı tedbirleri alsaydınız. Kurtaracağız, kurtaracağız.
Evet ya. O hayat pahalılığı, bu zamlardan, bu her şeyden AK Parti'den
Kurtaracağız, merak etmeyin. Sağ olun.
Evet ya.
Hep beraber direneceğiz, hep beraber, hep beraber. Hep beraber.
16'da bu meydan.
Bu meydandayız, evet. Evet, yani belediye abluka altına almışlar. Tomalar var. Belediyenin önünde miting Esenyurt'taki meydana bekliyoruz.
Yani halkın belediyesinde orada ses yükseltilmesine dahi izin verilmedi mi yani?
Birinin oy verdiği belediye başkanımız tutuklanarak ve yerine kayyum atanarak darbe yapıldı. Biz bunu protesto etmek üzere, bu durumu milletimizle paylaşmak üzere bütün programlarımızı iptal ettik.
Yeşilliği biraz geri çekebilir misin?
Tüm milletvekillerimiz ve tüm yöneticilerimizle Esenyurt'tayız. MYK'mız Esenyurt İlçe Başkanlığı'nda toplanmış durumda. O toplantıya birazdan başkanlık edeceğim.
Abi kameranın telefonunu kaldırır mısın yukarıya?
Ve saat 16'da da belediyenin önüne bir çağrı yapmıştık. Belediye başkanını tutuklayarak Esenyurt Belediyesi'ne el koyanlar akıllarınca önündeki meydanı daraltmak için oraya bariyerlemeler yaparak, polis bariyerleri kurarak o meydanı daraltıp geriletebileceklerini düşündüler.
Abi kafanı indirir misin?
Sorduk, Esenyurt'un en büyük meydanı neresi diye, bu meydanmış. Esenyurt Cumhuriyet Meydanı, daha büyük yok. O yüzden bizim sayımızı az göstererek değiştirilmiştir.
Yolun ortasında, deniz 16'sında vuruyorlar oysa bir şey yapmadı. Sanki onlar hancı, halkına yabancı, bize kira
Yeterince
Çıkıyoruz.
Tabii. Bir müsaade eder misiniz bize? Biz bir
diyorlar oysa bir şey yapmadı. Sanki onlar hancı, halkı. Birisi oy peşinde, öteki rant peşinde. Kıyamet değilse bile bir şey kopmalı. Bir şey yapmalı, bir şey yapmalı, bir şey yapmalı.
Bizimkiler size 10 dakikaya geçiyoruz. Yok.
Araca dikkat edin. Araca bir dikkat edin.
Pardon, pardon.
Tamam abi. Merhaba, merhaba. Basın da var tabii, bir de bizim şey değil artık. Basına bir açıklama yapalım. Bizim kamerada vardı da.